Abi bu maaş meselesinde ciddi misin?
Vallahi ciddiyim la. Aa.
Allah Allah. Senin bu aralar üzerinde manasız bir iyilik var. Maşallah.
Öleceğim herhalde ondan onu mu ima ediyorsun? He? Sana iyilik de yaramaz. Şişt. Mumu, geldi mi bir şey?
Maalesef. Sürekli refresh yapıyorum ama olumlu bir geri dönüş yok. Birkaç tane geri dönüş var ama onlar da olumsuz. Şimdilik ihtiyaçları yokmuş.
Yok. Ya olmaz böyle bakın, olmaz. Sabah sağdığımız sütler duruyor daha. Akşam da süt sağacağız. Boş güğüm yok, nereye sağacağız?
Ya bu zaten akşamdan sabaha olacak bir şey değil ki. Yani biriyle anlaşsak bile bunun anlaşması var, sözleşmesi var, mutabakatı var, şartnamesi var. Var yani.
Ben ne yapacağım Mustafa Ali? O vakit gideyim Ula Gölü'nü kiralayayım. Sağdığımız sütleri orada biriktiririz. Olmaz zaten. Başka türlü bir yer almaz o kadar sütü.
Dedem geliyorum. Dedem geliyorum.
Sıkıldım ben ya. Hem otur diyorsunuz, hasbihal diyorsunuz, hem de yalnız bırakıyorsunuz.
Baba, senin eskiden sütçülük yaptığın zamanlardan kalma böyle saplı süt güğümlerin, efendime söyleyeyim böyle litrelik dirhemlerin vardı. Ne oldu onlara?
Evdedir oğlum, duruyordur depoda.
Ha. Onlar bize lazım baba.
E ne yapacaksınız onlarla?
Dekor baba. Mustafa Ali'nin çok güzel bir fikri var. Ne bakıyorsun oğlum? Ya sen demedin mi? Ofisi böyle nostaljik şeylerle süsleyelim diye.
Ha evet.
Olur mu baba?
Olur oğlum.
Oy. O zaman şöyle yapalım. Ee, ben babamı bırakayım madem sıkıldı babacığım. Ee, bırakayım. Hemen geliyorum.
E, iyi tamam tamam.
Hadi hayırlı işler.
E, sağ ol babacığım.
Anahtar üzerinde. Heh. Sütleri şehre inip satacağız. Paşalar, iki araba, iki ekip olacağız.
E, iki ekip nasıl olacağız biz?
Şöyle, damatla ben bir ekip, Samim'le sen diğer ekip.
Bilhassa böyle paylaştırdım.
Bilhassa mı? Kriterler neye göre belirlendi?
Kriter çok basit. Açık net. Samim'le ben süt işinin ustasıyız. Siz çıraksınız. Başınıza usta lazım.
Ya burada da patronculuk, ustacılık oynayıp duruyorsun. Bırak bu işleri artık ya. Hem ev ev dolaşıp süt mü satılırmış Allah aşkına? Hangi devirde yaşıyoruz? Biz şirketi ileri taşımaya çalışıyoruz, sen geriye götürüyorsun. Bu şirkete acilen bir inovasyon hamlesi şart.
Losyona masyona gerek yok. Sen losyonlu hamlelerini şirketini batırmadan önce yapsaydın Mustafa Ali. Biz azimle, sebatla bildiğimiz işi yapacağız. Ben inanıyorum. Herkes kapısına gelen sütü alır. Bakın görün.
Sanmam. Şehirdekiler marketlerden sütü alıyor.
Enişte, şehirdekiler yana yana organik süt arıyorlar. Hatta emmoğlu bile geçenlerde markette organik çiğ süt bulmuş da galon galon almış.
Şimdi biz dört kişiyiz. Adam başı kaç kilo süt satmamız lazım? En az üç yüz yetmiş beş.
Dört kilosu on lira Mustafa Ali. Hem ya yüzer ev bile dolaşmayacağız. Ayrıca fazladan satana prim vereceğim. Hadi. Çok konuşmayın da parlatın. Hadi.